Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve bima ca'e min indillah ala muradi Resulillah. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin geldiği dönem adına cahiliye dönemi deriz. Yani cahilliğin, hak, hukuk tanınmazlığın, kuralsızlığın had safhada olduğu, pisliğin en âlâ döndüğü bir dönem. Şimdi biz bazı şeyleri gözümüzde küçük görürüz. Ya onunla mı uğraşacağız deriz de Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem sanki eline kanev çalmış bir kız gibi ümmetini işlemiş tek tek. Öyle bir işleme ki hayatlarının her alana müdahale etmiş. Daha girerken ismiyle başlamış. Ya hele bir ısınsın da onu da sonra değiştirelim dememiş. Gelmiş adın ne? Abdüluzza. Olur mu Abdüluzza demiş ya. Uzza'nın Abdüşşems. Güneşin kulu. Olmaz. Senin adın Abdullah olsun. Seninki Abdurrahman olsun. Daha girerken değiştirmeye başlamış. Bir de Mustafa zaten ilk planda tavrını koydun koydun, koymadın koyamıyorsun. O hani bizim eskiden bir şey var ya, evliliğin ilk gecesi bütün programlar, projeler o gün ayarlanır. O gün yaptın yaptın yapmadın. İkinci güne kaldıktan sonra yeni icat çıkartma ya Allah.
Abinin bacağını ilk geceden ayıracak.
Abi onu demeyi ben bilmezdim. Kayıt alıyorum ya. <laughs> Şimdi ilk gün kuralı koymazsan ikinci gün icat çıkartma derler. İcat çıkartma. Eğer bu iş varsa dün olsaydı. Peygamberimiz de daha ilk geldikleri gün itibariyle kuralı koymaya başlamış. İsmiyle başlamış. Sofraya çocuk oturmuş. Sofraya demiş delikanlı, yavrum bak sağ elinle besmele çekerek önünden ye. Öyle ya zamanla alışır gider diyoruz. Çocuklarımız solak oldu. Çocuklarımız solak oldu. Düzeltemiyorsun da. İlk daha kaşık tutarken şu elini tutacaksın yavrum, bu elle yenecek. Bu elle yenecek. Peygamberimiz işte kanevçe gibi yavaş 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 işlemiş. Ebu Hureyre radıyallahu anh'a bir tanesi diyor ki, ya diyor Muhammed diyor sen her şeyinize karışırmış öyle mi?
O da onu tiye almak için ya hatta diyor tuvalete girip çıktığımız zaman nasıl taharetleneceğimizi, elimizi nasıl tutacağımızı onu bile öğretiyor demiş. Adam tiye almak için. Yani Peygamberimiz arkadaşlar hayatın hiçbir tarafını boş bırakmamış, her tarafına mutlaka ama mutlaka müdahale etmiş. Çocuğa besmele ile sağ elinle önünden yediren Peygamberimiz. Yemek adabı. Arkadaşlar bugün yemek ve yatma, oturma adabı ile alakalı 3 konuyu anlatacağım kısaca. Müslüman arkadaşlar bizim en önemli vasfımız ne? Rabbimizin bize vermiş olduğu nimetlere karşı bir şükür. Bize nimetin kimin tarafından verildiğini ortaya koyma. Bismillah ne? Allah'ım bu nimeti sen verdin, ben de senin isminle buna başlıyorum. Bismillah. Kısa da olabilir, uzun da olabilir. Bismillahirrahmanirrahim diyebilirsin. Sadece kısaca Bismillah da denilebilir. Ama mutlaka sofraya Bismillah diyerek başlamak lazım. Çünkü Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem besmelesiz başlanan her iş ketümdür diyor. Yani neticeye varmaz. Biz yemek yerken bir netice bekliyoruz. Ne o? Yediğimiz yemekten bir, karnımız doyacak. Açlık hissimiz gelecek. İki, vücudumuzun vitamin ihtiyacı var. Bazen öyle şeyler yiyorsun ki vücuda hiçbir faydası olmuyor. Hele ki lüzumsuz şeyler. Hele ki vücudun kabul etmeyeceği, doğal olmayan şeyleri yiyorsun. Diyor ki gelir hop dolaşır geri gider. Vücut ondan en ufak bir şey almaz. Ayhan abi kötü eleman gibi. Akşamı da çalışır ama hiçbir numara çıkmaz değil mi? Dolaşır durur ortada. Akşam şöyle dönüp baktığın zaman ulan bu eleman bugün ne yaptı? Hiçbir şey yapmadı. Aynen o işe yaramayan eleman gibi gelir vücuda girer, dolaşır, meşgul eder, geri döner, koyar gider. O zaman bizim yemekteki gayemiz vücudumuzun derman bulması. Başka hastalıklarımıza şifa vesilesi olacak. Üç, ibadetin gücünü, kuvvetini biz bu yediklerimizde bulacağız. Eğer biz gafilce bir yemek yersek o yediğimiz yemek bizi yere çakar, kıyama kaldırmaz. Eğer yediğimiz yemek besmele ile yemezsek o yemek bize gafletten başka bir şey getirmez. Biz o yediğimiz yemeğin neticesi kalkıp da namaz kılamayız. Bizi ayağa kaldırmaz. Ondan dolayı mutlaka yemeğe besmeleyle. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki biraz sonra uygulayacağız. Yemeğin başında ve sonunda el yıkamak yemeğin bereketidir diyor.
Yemeğin bereketi. Şimdi bizim çok paramız var. Herkesin bir sürü parası var. Ama niye hala bu kadar bir şeyi ortada bereketsizlik, yetmezlik teranesi okunuyor? En fakirimizden en zenginimize kadar yemeği bereketlendirecek olan eli otururken yıkama, kalkarken yıkama. Besmele ile başlama, sonunda hamd etme. Bunlar olmadığından dolayı Rabbi Zülcelal bize bereket vermiyor. Bakın Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, kişi evine girerken ve yemek yerken besmele çekerse şeytan adamlarına burada ne geceleyebiliriz ne de bir yemek yiyebiliriz. Buradan bize bir şey çıkmaz. Ama diyor bir kimse eve girerken patır kütür girdi, söverek bağırarak girdi, yemek yerken o hangir hingir yedi. O zaman diyor şeytan adamlar der ki arkadaşlar toplanın gelin gelin, tam bizlik bir yer. Burası tam bizlik. Biz çocuklara bir şey anlatırız. Müslümanın şeytanıyla gavurun şeytanı. Müslümanın şeytanı zayıflamış, tıkır tıkır kurumuş. Öbür besmelesi adam, gavura demeyelim de besmelesi adamın şeytanı da tombalakçı olmuş. Biz beraber yer, beraber içeriz, beraber yatarız. Her işi beraber yaparız kardeş. Ne besmelesi ya? Besmele bizim evin bahçesine hiç uğramaz. Peygamberimiz Riyazu Salihin'de geçen bir hadis-i şerif. Diyor ki 6 kişi oturup yemek yiyorduk diyor sahabe efendimiz. Yemek yiyorduk gayet güzel. Bir bedevi geldi diyor. Resulullah onu da buyur etti. Herif 2 lokma aldı. Demek ki Abdurrahim melemen gibi bir şeymiş ki nasıl bir 2 lokma aldıysa 2 lokmada diyor yemek bitti. Peygamberimiz dedi ki ya şu adam besmele çekseydi hepimizin karnını doyacaktı. Besmelesiz oturdu. 2 lokmada ne var ne yok hepsini süpürdü attı herif ya. Hepsini süpürdü attı. Yani besmeleyle oturursak Allah'ın izniyle yemeklerimiz bereketlenecek ve o yediğimiz yemekten istifade edeceğiz. Peki unuttuk. Şimdi İslam dini çözüm dini. Hiçbir zaman çözümsüzlüğe İslam'da yer yok. Bir kimse ne kadar yol giderse gitsin, yolun sonuna yaklaştığı an bile aklı başına gelse İslam ona orada çözüm üretir. Demez ki hadi oradan lan buraya kadar şeytan gibi gelmişsin gelmişsin, şurada 2 adımlık yol kaldı gari cehenneme, bu saatten sonra senin kurtuluşun yok demez. Ne diyor Peygamberimiz? Bir kimse diyor kötülük yapar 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 yapar. Neredeyse diyor cehennemle arasında bir karış kalır. Bir karış kalır, öyle bir şey yapar ki yolu diyor döner, cennete gider. Şimdi İslam'ın böyle güzel bir tarafı var.
Daha önce anlattım mı bilmiyorum. Bir eğitimci geldi bize İstanbul'dan. Böyle 40 tane imama eğitim verecek. Böyle çözümsüz bir adam. Bize güya çözüm öğretiyor. İşte çocuklara hediye alırsanız çocuklar şöyle olur, böyle olur. Ben de yani dingillik olsun diye. Ya hocam dedim, hakikaten ben oğlana ayakkabı demeden ayakkabı aldım. Elbise, elbise aldım. Şimdi çocuğa bir ödül vermek istiyorum. Hiçbir şey veremiyorum dedim. Çünkü her şey alındı. Sen treni kaçırmışsın dedi. İyi o zaman akşam eve varayım da çocuğu vurayım dedim ya. Vurayım, Allah'tan yeni bir tane daha isteyeyim dedim. Olur mu öyle dedim. Ya sen demedin mi treni kaçırmışsın diye. Artık çocuk evden gitmiş madem, düzelme şansı yoksa vurayım da dedim. Yenisini bir de yapalım. İslam öyle değil arkadaşlar. İslam çözümsüzlüğü değil. Son anda bile çevirir. Son anda. Ebu Süfyan ya. Ebu Süfyan Müslümanların karşısında ne zaman bir savaş, bir şey olsa Ebu Süfyan en önde. Ama İslam'la şereflendi mi? Şereflendi. Hiç geçmiş hatırlatıldı mı? Sen geçmişte neler yapardın? Az şey yapmadın sen. Çok yorgan geveceksin diyen oldu mu Mehmet Emin abi? Şimdi biz olsa ne deriz? Sen çok yorgan geveceksin oğlum. İki namaz kıldım diye eskiler falan silinecek zannetme. Oho! Onlar yazılı yavrum, bir yerde yazılı. Demez. Ebu Süfyan'ın geçmişte yaptığı her şey silindi, bitti. 0 kilometre bir defter. Buraya nereden geldin? Sofraya oturdun. Sofraya oturdun. Besmele yok, bir şey yok. Yedin, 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 yedin. En son diyor Peygamberimiz aklına geldi diyor. Besmele çekmedi. Bismillahi evveluhu vel ahiruhu. Başında da sonunda da Bismillah. Şeytan diyor yediklerini bırakır gider. Şeytan yediklerinin hepsini bırakır gider. Yeter ki sen Allah'ı sonuna doğru bile olsa hatırlayabil, hatırlamak lazım. Peygamberimizin yemeği üç parmağıyla yedi. Ama arkadaşlar şimdi Peygamberimiz yemeği üç parmağıyla yermiş. Ya şimdi biz de elimizle mi yiyelim? Yok. Peygamberimiz diyor ki tek parmakla yemek şeytan yiyişidir. İki parmakla yemek zalim idarecilerin yiyişidir. Üç parmakla yemek peygamber yiyişidir. Bakın bunu söyleme sebebim şu. O gün elle yemek gibi bir örf vardı. Peygamberimiz o örfü bir kural haline getiriyor. O örfü. Eğer diyor elle yiyecekseniz şeytan gibi tek elle yemeyin. Zalim gibi iki elle değil, peygamber gibi üç elle yiyin. Sami, şimdi biz ne elle yenirdi? Kelle paça. Ya hesabımıza geldi mi?
Balık kelle paça,
Abi değil mi? Şimdi hesabımıza geldim, elle yemeği nasıl güzel biliyoruz. O gün hayatın hepsi öyleydi. Herkes elle yiyordu. Peygamberimiz elle nasıl yenme kuralını koyuyor ortaya. Diyor ki siz üç parmağınızla yiyin. Ve üç parmağın da enzim salgılamada çok önemli bir fonksiyonu var diyor adamlar. Ha, Peygamberimiz o gün üç parmağıyla yiyor. İki, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem yemekte ayrım yapmaz. Yemeğe kusur bulmaz. İnsan sevmediği yemek olur mu? Herkesin olur. Yani çocukken nefret ettiğim bir şey olur. Efendime söyleyeyim, damak lezzetine uymayan bir şey olur. Yabancı bir yere gidiyorsun, bir yemek geliyor. Karadeniz'de sizde de var mutlu. Keşkek. Keşkek düğün yemeği.
Keşke gelmez mi hocam ya?
Keşkek düğün yemeği. Ayhan abi bizde oğlanın pilavı ne zaman diye sorarız ya. Onlar da keşkeği ne zaman yiyeceğiz diye sorarlar. Onlar da bizim pilav sorduğumuz gibi oğlanın keşkeği ne zaman yiyeceğiz? Onlar keşkek için ölür. Keşkeği de ben görünce Allah yine aç kaldık derim. Niye? Benim damak tadıma uygun değil. Çocukluğumdan beri ben keşkek yiyen bir adam değilim. Ama Peygamberimiz işte böyle bir ortamda bu ne ya, yenilecek şey mi Allah'ını seversen, hamur gibi çamur gibi bu dememiş. Canım istemiyor demiş, kenara çekilmiş. Tuzlu olur, yanık olur. Ya geçen bir boşanma arifesinde olan bir aileyle kız yaptığım yemekleri takdir etmiyor. Ondan dolayı boşanacağım. Yaptığım yemekleri kocam takdir etmiyor. Ondan dolayı boşanacağım ben ondan. Tamam, hödük. Takdir etten eline sağlık hatun deyiver ya. Beğenmediyse dedi. Sen de, öbürü de ya demediyse demesin, sen yap iyiliğini. İyilik yap, at denize, balık bilmezse Halik bilir de. İki tarafta birbirinden hatalı bu anlamda. Peygamber diyor ki aman ha, yemeğe aman bulmayın, yemeğe arıza bulmayın. Eğer sevmediğiniz, sevmeyeceğiniz bir yemekse o zaman kenara çekil. O zaman kenara çekil. Ayakta yemek yeme konusu arkadaşlar. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin ayakta yemek yediğine dair ya da ayakta su içtiğine dair rivayetler de var. Yani ille de oturacağız. Evet, oturarak yemek en güzeli. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem oturarak yemek adet haline getirmiş. Ayakta yemeği istisna. Ayakta yemeği istisna yapmış. Biz de ayakta yemek icap edebilir mi? Ya bir iş yetişecektir. Hasan, bir iş yetişecektir. Oturup yemek yemeye bile vaktin olmayabilir. Hem yemek yiyip hem tezgahta çalışabilir misin? Arada bir olabilir ya. İstisna bir zaman olabilir. Ama diyor bunu adet haline getirmeyin.
Peygamberimiz ayakta yemek yemeyi, su içmeyi öyle her zaman adetlerine getirmeyi izin vermiyor. Diyor ki oturarak yiyin. Oturarak yiyin. Bir de sağ elle yemek, sağ elle içmek. Sağ elle yemek, sağ elle içmek. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem sol elle yemek yemeyi, sol elle su içmeyi onu şeytanın yemek yiyişi olarak tarif ediyor. Ama şimdi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem hangi güzel iş varsa ona sağla başlamış. Elbise giyerken sağla, ayakkabı giyerken sağla, camiye girerken sağla, eve girerken sağla. Yani hangi güzel iş varsa sağla, yemek yerken de sağ eli tercih edip sağ elle yemek yemek lazım. Bir de o çocuk diyordu ki tabağın etrafında elim geziyordu. Yani kıyma nerede var o tarafa uzanıyor. Şurada ne var ona uzanıyor. Peygamberimiz önünüzden yiyin diyor. Çünkü yemeğin bereketi ortasına iner, ortasına her tarafa dağılır. Siz direkt ortasına sağa sola atlayarak yemeğin bereketine engel oluyorsunuz. Arkadaşlar bir yemekte bakın besmele çekmek yemeğin bereketi. Önünden yemek yemeğin bereketi. Önce el yıkamak yemeğin bereketi. Yemeğin bereketini kaçıracak amellerden uzak durmamız lazım. Bir de Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem yemeği sıyırmamızı ama benim gibi 800 gram kalan helvayı sünnetleme değil. Ahmet abi, değil mi? Yemeği sıyırma dediğimiz yemek kaldıktan sonra değilse tabak yarıda ya şunu sünnet diyelim. Kardeş böyle bir sünnet yok ya. Böyle bir sünnet yok. Yemeğin yarısı kalmış. Ya şunu sünnet deyiverelim ya. Ya azıcık da olsa küçük bir tabağa sığıp kenara konulabilir mi? Bir sonraki öğünde birisinin açlığını savuştururum, savuştururum. O zaman onu ayır kardeş. Onu sünnetlemek diye zorla birisine yedirtme. Adama şunu yersen sana aferin diyeceğim deyip de adama 800 gram helva yedirilir mi ya? Harun, zulüm değil mi? Ama Peygamberimiz o yemek en son yediğimiz zaman sıyırmayı kesinlikle tavsiye ediyor. Diyor ki yemeğin bereketi nerede bilmezsiniz. Belki o en sonki yerde. Yediğimiz yemek vücudumuza şifa olacak Murat. Ama o şifa o en son sıyıracağımız, en son kalan 3-5 tane pirinçte belki de. Çinli bir bakan Türkiye'ye gelir. Bizimkiler sosyetik ya. Sosyetik şey ne? Yemek yarısı yenir, yarısı bırakılır. Ayıp ya. Hepsi yenir mi? Gök görmedik gibi. Yarısını mutlaka bırakacağım. Ya dersin ekonomi düzelmez. Bizim ülkede de bir tane pirinç kalsa tabakta 1,5 milyar pirinç demektir o. Herkes bir tane pirinci bıraksa 1,5 milyar pirinç demek, 1,5 milyar pirinç kaç ton pirinç yapar? Sizinki gibi yarım yarım bıraksalar bizim ekonomi iptal.
Biz de böyle az yiyerek, hepsini sıyırarak, hiçbir şey bırakmayarak diyor, ekonomi ayakta tutuyoruz. Sahabe Efendimizin hayatındaki bereket de belki buradan geliyordu. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem aman diyor, bereketin nerede olduğu bilinmez, son ana kadar sıyır. Sonunda mutlaka dua. Elhamdülillahillezî ed'amena ve sakana ve cealna minel müslimin. Bizi doyuran, yediren ve bizi Müslüman kılan Allah'a hamdolsun. Arkadaşlar, duanın özü bu. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin yapmış olduğu en net dua bu. Öbür dualar bizim süslediğimiz dualar. İstiyoruz ya, isterken onu da istiyoruz, bunu da istiyoruz ama Peygamberimizin şimdi düğünde, dernekte bu dua yaptık mı? Hoca az yiyince duayı az yaptı <laughs> diyor ya. Esasında Peygamberimizin ve özü de bu ya. Bizi yediren, içiren, bizi Müslümanlardan kılan Rabbime hamd ediyor. Bundan daha büyük dua olamaz. Bu kadar dua yeter inşallah. Bir de oturma, yatma adabı. Daha önce ben size bir olay anlattıydım. İstanbul'dan bir arkadaşımız, İmam Hatip mezunu, iktisatçı, İngiltere'ye yüksek lisansa gidiyor. İmam Hatip olunca insan yabancı yerde ne yapar? Camiye gider, imamla tanışır. İmamla tanıştık, onun odasına diyor muhabbet ediyoruz. Elim boşa çıktıkça onun yanına gidiyorum. Bir gün diyor oturduk, otururken bir İngiliz delikanlı geldi diyor. Bize sorular sordu. Hocamla beraber o ben cevapladık, cevapladık. Çocuk dedik sonra ben Müslüman olacağım. Nasıl yapacağım? Buyur delikanlı hemen kelime-i şehadet getirdi. Ondan sonra kalktı muhabbetten sonra gidiyor. Geri döndü geldi. Ya hocam ben camiye girerken, bu mescide girerken Müslüman değildim. Pataküte girdim. Şimdi çıkarken Müslümanım. Bir Müslüman camiden nasıl çıkar? Bunu bana bir tarif et. Yani hayatımda değişiklik olması lazım. Tarif ettik diyor. Camiden sol ayakla çıkacağım, sağ ayakla gireceğim. Hocam dedi ki diyor delikanlı şu numaramı al da daralır bunalırsan soru sor. Numarayı verdi. Biz biraz oturduk kalktık. Öbür gün de ben tekrar vardım hocam yanına oturmaya. Yanına girince hoca dedi ki kalk kalk. Ne var? Bir kelime-i şehadet getirelim biz. Ya nereden çıktı? Ya kalk bir kelime-i şehadet getirelim biz ya. Lan biz de Müslüman mıyız ya? Kalk kelime-i şehadet getirelim. İmanımızı bir tazeleyelim. Hocam nereden çıktı ya? Dünkü delikanlı vardı ya. Evet. Gece saat 12 mi 1 miydi beni aradı. Hocam ben şimdi yatacağım da bir Müslüman nasıl yatar?
Ben dün tepe takla yatardım. Çünkü Müslüman değildim. Artık Müslüman oldum ya. Müslümanın yatışında mutlaka bir farklı taraf olacak. Daha önceki yatışımla aynı olmaması lazım. Nasıl yatacağım bana bir tarif et diye beni gece diyor aradı. Biz hiç böyle bir şey için gece birisini arar mıyız? Ya ne yapacağız? Nasıl yapacağım ben bilemedim diye. La ne acelesi var, yarın sorarız ya. Aman abartıyorsun Memiş sen de ya. Yarın soran. Hocayı gördüğün zaman soran. Ne acelesi var ya? Ama yok. Ne diyor? Müslüman oldum artık. Benim yatışım da dünküsünden farklı olması lazım. Hakikaten de kalktık, kelime-i şehadet getirdik diyor. Doğru. Biz diyor yeniden Müslüman, yeniden imanımızı bir tazelememiz lazım. Evet, hayatımızın her alanına müdahale eden bir dinin mensubuyuz. O zaman bizim ne oturuşumuz ne yatışımız eskisi gibi olmaması lazım. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin bazı oturuşlar var ve bazı yatışlar var. Onlara müdahale ediyor. Mesela el ayasının üstüne dayanıp arkaya böyle kaykılarak oturmaya Peygamberimiz izin vermiyor. Yemek yerken de bir yere yaslanarak yemek yemeye de izin vermiyor. Yaslanıyor bir yere. Bir eline yemek yiyor, bir eline bir tarafa yaslanmış. Ona da izin vermiyor. Arkadaşlar oturuşu Peygamberimizin bu gibi oturulabilir. Bağdaş kurulabilir. İki dizini kaldırıp iki dizinin üzerine önüne şöyle şey gibi değil ha. Hani yeni nesil hamile gibi yapıyor ya. Yeni neslin hamile gibi öyle de değil. İki ayağını dikiyor ama eliyle topluyor. Yani avret mahallinin de öyle tamamen açılmasına da şey yapmıyor. İzin vermiyor. Ya da sağ ayağını diker, sol ayağını, yani eski anam babam oturuşumuz bizim. Şu. Ya da böyle yemek yerken de normal otururken de Peygamberimiz bu tür oturuş modellerini, Peygamberimizin yatış modeli, sırt yüzüstü yatana kalk kalk diyor. Bu cehennem ehlinin yatışıdır. Müslümanın yatışı nasıl? Sağa döner, vücudu dört şeklini alır, elini yanağına koyar, diğer elini mümkünse kalbin üzerine bu şekilde tefekkür ederek uyumak. Yani yüzü koyun uyumak bir Müslümanın yapacağı bir uyuma modeli değil. Otururken de aynı şekilde biz dikkat edeceğiz. Yatmadan önce veya uyandıktan sonra da mutlaka duasız bir anımız olamaz. Bismikallahümme ahya ve emut. Yatmadan önce dua bu değil mi? Ama Yatmadan yapacağımız dua bu. Bismikallahümme ahya ve emut. Yok ya. Tabii canım.
Ne olacak?
Ha. Elhamdülillahillezî ahyaha le muhyil mevta. O da uyandıktan sonra. Yatmadan önce Bismillah nasıldı ya? Bismillah la ya. Neyse. Öldüren ve dirilten Allah'ım sen adınla yatıyorum. Sabah kalktığımız zaman da elhamdülillah. Tekrar.
Allahümme bismike ve
Ya güzelce söyledim az önce, unuttum birden ya. Hayır, yatmam lazım işe hatırlamam için. Çünkü beyin öyle kodlamış Adem.
Emuttu ve
Yani yatarken de kalkarken de mutlaka Müslüman duayla yatar ve duayla kalkar. Biz de duayla yatıp duayla kalkmamız, hayatımıza duayla devam etmemiz lazım. Rabbim akıbetimizi hayır eylesin inşallah. Ve ahiru davahum enilhamdülillahi rabbil alemin.